Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli takipçilerimiz, kanalımız yoğun bir şekilde şikayet ediliyor. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya Ermenistan'a destek verdi. Aliyev sert tepki gösterdi. Putin'den hesap sordu. Değerli dostlar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den İskender M füzesi açıklaması geldi. Rusya'dan yanıt bekliyoruz ifadesini kullandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Dağlık Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan tarafından ihracı yasak olan Rusya menşeli İskender M füzesi bu topraklarda kullanılmasına ilişkin Rusya'dan yanıt beklediğini ifade etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, başkent Bakü'deki bir konferansa katıldı. Aliyev, Ermenistan işgalinden kurtarılmış Şuşa kentine atılan Rus menşeli İskender M füzesiyle ilgili konuştu. Konferansa değerlendirmede bulunan Aliyev, ben halkımdan hiçbir şey saklamıyorum. Azerbaycan halkının her şeyi bilmesi gerektiğini düşünüyorum. İskender M füzesiyle ilgili konuyu 1 Nisan tarihinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le telefonla görüşmemde gündeme getirdim diye konuştu. Moskova yönetiminin atılan bu füzeyle ilgili herhangi bir yanıt vermesi gerektiğinin altını çizen Aliyev, konuşmaya ait resmi açıklamada bu bölüm yer almadı. Çünkü Rusya'yla aynı ifadeleri kullandık. Cevabı öğrenmemiz gerektiğini söyledim. Neredeyse 2 hafta oldu. Halen Rusya'dan bir cevap yok diye konuştu. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e bu işin peşine düştüğünden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah Türkiye yar olsun.